Yeni Türkiye diziden korkuyor. Özgür medya susmayacak.
Şimdi yolsuzluk, hırsızlığınız varsa bunu bir şekilde örtmeniz lazım. Bunun için de işte suçsuz birilerini tutuklamanız lazım. Başka da bir izahı yok bunun yani. O insanlar herkes tanıyor. Dünyanın hiçbir tarafında hiçbir açığı, hiçbir yanlış olmayan insanlar darbe yapacaklarmış. Asıl darbeyi millet görüyor zaten şu an kim yaptığını.
Basın özgürlüğü Türkiye'de kalmadı. Artık basın hiçbir şey yazamıyor, konuşamıyor. Biz de konuşamıyoruz vatandaş olarak.
Eğer ben kendimi ifade edemeyeceksem, ben hürriyetimi yaşayamayacaksam demokrasi bunun neresinde?
Neden bu yağmurda adliyedesiniz?
Mazlumların arkasında olmak için, gazetecilerimizin arkasında olmak için, sahip çıkmak için. Yalnız olmadıklarını bilmeleri için.
Zalimin zulmü varsa mazlumun da Allah var diye dua etmeye geldik buraya.
Yapılan zulümlere hayır demek için buradayız. Bak ayağım acıyor, ayağa basacak halim yok ama buradayım. Müslümanlara niye bu kadar zulüm yapılıyor?
Zulme boyun eğmeyeceğiz. Ülkeyi bu hale getirenler çok değil daha birkaç yıl önce daha fazla demokrasi, daha fazla özgürlük diyerek iktidara gelmişler ve güç ellerine geçince demokrasiyi, en temel insan haklarını, özgür basını susturarak, gazeteci tutuklayarak ülkemizi tüm dünyanın gözü önünde küçük düşürmüşler.
İleri demokrasi söyleniyor ama ileri demokrasiden taraf hiçbir şey yok. Ve gittikçe de mevcut konumdan da geriye düşmeye başladı. 12 Eylül'den de geri konuma düşmeye başladı.
2015 yılına giriyoruz. Hani devletler, ülkeler sürekli çağdaşlığı, demokratikliği savundukça aslında biz Türkiye olarak daha da geriye gidiyoruz. Bu bir şeylerin başlangıcı, daha da geriye gideceğimizin göstergesi.
Türkiye bir tiyatro seyrediyor. Kendi ayıplarını, kendi günahlarını, kendi yolsuzluklarını gizlemek için daha sansasyonel bir hadise çıkarmak isteyenler Zaman Gazetesi ve Samanyolu Televizyonu'nu hedef alarak, basın özgürlüğünü tehdit altına alarak, Türkiye'yi dünyaya rezil etmeyi göze alarak, çok ayıp, çok yazık.
Burada çok büyük yaygara koparılarak hırsızlığın örtüleceğine inanıyor bazıları. Ama hırsızlık örtülmez. İnsanlar nazarında örtseniz de Allah nazarında örtemezsiniz.
Basın özgürlüğü için yağmur demedik, çamur demedik, hep beraber bir araya geldik. Biz özgürlükten yanayız, demokrasiden yanayız, başka bir derdimiz yok.
Eğmeyeceğiz. Alnımız açık, dikiz, hiçbir endişemiz yok. Halk ve hak bizimle beraber olduktan sonra gerisi hikaye.
Buradayız diyorum. Hep de burada olacağız inşallah. Hidayet abi arkandayız. Bu kadar güzel insanı susturamayacaklar. Zulüm nasıl olsa ortaya çıkacak. Güneşi balçıkla sıvayamayacaklar.
Allah var! Allah var!
Her devrin bir zalimi vardır ve Musa'sı da vardır. İnşallah buradaki insanlar Musa olur, zalimleri alt eder.
Zulme boyun eğmeyeceğiz.
Zalimin kılıcı kırılana kadar, mazlumun ahı dinene kadar, hak yerini bulana kadar bu süreç devam edecek.
Herkes sussa biz susmayacağız. Herkes kaçsa biz kaçmayacağız. Zamanımızı asla susturmayacağız.
Bu haksızlığın karşısında sonuna kadar burada gerekirse duracağız. Hidayet abimiz ne zaman dışarı çıkarsa biz de evlerimizde rahat bir şekilde gideceğiz.
Benim vatandaş olarak haber alma özgürlüğüm eğer kısıtlanıyorsa bunun ismine haber alma özgürlüğü vardır falan denilemez yani. Ama olan sonunda bizlere oluyor. Biz sağlıklı bir haber alamıyoruz yani. Esas işin acı tarafı o.
Yaşasın zalimler için cehennem!
Gerekçesiz, sadece makul şüpheyle ki makul müdür değil midir o da belli olmayan bir şüpheyle.
Tamamen haksız ve hukuksuz ve siyasi buluyoruz. AK Parti'ye oy vermiş birisi olarak bu yapılan organizasyonlu planları kınıyoruz.
Biz birlik beraberlik için buradayız. Biz zulme karşı dur demek için buradayız.
Toplumu bu kadar germek, bu kadar ayrıştırmanın doğru olacağı kanaatini taşımıyorum. Bu 10 yıllara sıçrayacak olan bir hadise. Bugünle bitecek olan bir hadise değil.
Özgür Türkiye, özgür basın susmaz.